Sevgili seyirciler, programımızın bu bölümünde sizlere bir kitap tanıtmak istiyoruz. Ben bu kitabı okudum, yarısına kadar okudum, tamamını okumadım. Gerçekten çok güzel bir e, kitap. Sizlere özellikle tavsiye etmek istiyorum. Kitabın adı Hepsi Hikaye, Geç Bunları Demeyin. Yazarı Ergün Dur. Efendim, kitabın yazarıyla birlikteyiz. Kendisiyle kitap hakkında bir e, röportaj yapacağız efendim. E, kendisi e, aynı zamanda Bayraklı'da ilçe milli eğitimde görevli. Efendim merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız Ergün Bey?
Teşekkürler ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Efendim biz Kordon T V olarak kültür sanat çalışmalarına her zaman destek vermeye hazırız. Sizin de bugünlerde çok güzel bir kitabınız var. Okudum ben, kitapçılarda da hayli çok satılan bir kitap. İstedim ki seyircilerimiz de bu kitapla ilgili bilgileri alsınlar, kitabı okusunlar, e, kitaplar daha çok okunsun diye düşündüm ve makamınızda sizi ziyaret ettim.
Öncelikle e, tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Sizin aracılığınızla e, Kordon T V izleyicilerine, bizi her nerede e, izleniyorsa izleyenlere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. E, kitabın daha çok ismiyle ilgili. E,
Evet, e, hepsi hikaye, geç bunları demeyin. Niçin böyle?
e, evet, bununla ilgili çok soru alıyorum. Hani deriz ya bazen e, bir konuya e, tanık olduğumuzda, ya e, hikaye geç bunları. E, oysa bilemeyiz ki işin sırrı oradadır. Hayat bir hikayedir. E, ve bu kitabımla e, insanların örselenmiş e, vurdum duymazlığına bir dem vurayım istedim.
Evet.
Dikkat çekeyim istedim. Kısa kısa hikayelendirdim. E, Sayın Bey, e, yaklaşık on on beş yıldır duyduğum, gördüğüm e, olayları, hikayeleri Notlar aldım, sözleri notlar aldım ve okuyucularımıza sundum bir paylaşım niteliğinde.
Evet.
E, velilerimle, dostlarımla, e, arkadaşlarımla e, hikayelendirirdim e, konuşmalarımı.
Evet.
E, dedim ki ya bunları, bunları madem öyle bu kadar donanım oldu, bir derleme hikaye çalışması olarak e, sunalım.
Çok iyi yapmışsınız.
Oldu da. <laughs> Sağ olun, teşekkür ediyorum. Özellikle sadece bu kitabın e, hikayelerin başındaki sözleri okuması bile kişiyi e, ufkunu açacaktır.
Evet. Mesela şunu okuyalım, bakın çok ilgimi çekti. Ee, hayatı seyretmek diyor ve altında da şöyle yazıyor. Yazar Kazancakis bir ihtiyara nereye bakıyorsun diye sorduğunda ihtiyar adam gözlerini akan sudan ayırmadan şu cevabı verir. Ne demiş?
Hayatıma oğlum, akıp giden hayatıma.
Evet, hayatıma oğlum, akıp giden hayatıma. Çok anlamlı bir söz. Onun altında bir şey daha var, onu da okuyalım. Kabristan, onu da siz okuyun lütfen.
Hazreti Ali mezarlığa neden sık gittiğini soranlara şu cevabı vermiş. İki sebebi var. Anlattıklarıma itiraz etmiyorlar ve arkamdan konuşmuyorlar.
Çok güzel bir mesaj. Bir tane daha var, onu da okuyalım. Dişi aslan diyor. Hayvanlar bir gün kim daha çocuk, e, kim daha çok çocuk doğurabilir diye çekişmeye başlarlar. Hep birlikte dişi aslana gidip sorarlar. Sen kaç çocuk doğurabiliyorsun diye. Bir diye cevaplar dişi aslan. Ve ne demiş daha sonra?
Ama ben aslan doğururum.
Yani nitelik nicelikten önemlidir diyor. Evet, kitabın arkasında bile insanları çeken bir şeyler var. Evet, sonra hocam.
Ee, bunları derlemek e, ciddi bir zamanımı aldı. Tabii bu sadece kitapla uğraşmak, kitap haline getirmek üç yılımı aldı.
Ne kadar sürdü bunları derlemek? Yani şu kitabı üç yılda hazırladınız.
üç yılda hazırlama, yani dokümanlarım olduğu halde.
Yani siz şimdi kendi öyküleriniz de var sanıyorum.
Tabii ki
Ee, derlemeleriniz var. Çeşitli yerlerden derlediniz. Mesela nereden, internetten mi? Nerelerden yararlandınız? Kaynak e, gösterirseniz.
bakın araçla giderken bir kamyon arkasındaki sözü bile peçeteye yazmışım. Bu kadar düşünün.
Çok ilginç, evet.
Ee, burada bu formatta bir kitap olmadığını söylüyor. Bunu yayın evleri söylüyor. Çünkü içerisinde hikaye var, şiirler var, e, anekdotlar var, yaşanmış olaylar var.
Evet.
E, bunları Bu kitapta e, toplayıp e, sunduğumda e, birçok bu konuya emek vermiş, yıllarını vermiş kişiler bu formatta bir kitap olmadığını söylüyorlar.
Evet.
E, röportajın başında da söylediniz siz, ben yarıya kadar okudum, tam bir başucu kitabı.
Evet, doğru.
Bununla ilgili e, gerek e, siteme, gerek mailime e, çok miktarda görüş alıyorum.
<laughs>
E, tam bir başucu kitabı diye. Tabii bunları duymak beni mutlu ediyor çünkü ciddi bir emek vermişsiniz ve hoş bir paylaşım, e, olumlu bir dönüt mutlu ediyor.
Şimdi neden biliyor musunuz? Yani her öyküyü okuduğunuzda biraz düşünmek gerekiyor. Diğerine geçmeden önce biraz düşünmek gerekiyor. Belki o yüzden hepsini birden okunmaz diyorum ben. Biraz düşünmek gerekiyor yani.
Sizinle bir e, olayı paylaşayım. Bir mail geldi bir gün bana. E, Sayın Ergün Dur diyor, sizin diğer kitaplarınıza iş dönüşü e, morali bozuk bir şekilde e, çarşıda geziyor e, okuyucumuz. Eşiyle çok ciddi bir tartışma yaşamış. Morali bozuk.
Evet.
Kitapçıda kitabın ismini ilginç görüyor ve alıyor. Ee, okuyucunun söylediği. İçini biraz karıştırdıktan sonra otobüste de satın alıyor. Otobüste de giderken okuyor. Eve geldiğinde hiç hesaplıyorken gayri ihtiyari eşine bunu sana aldım diyor.
Evet.
İki gün sonra yine böyle işten eve döndüğünde eşi karşılıyor ve ona şöyle demiş. Seni çok seviyorum.
Evet.
Kim bilir hangi hikayeden etkilendi bilemiyorum ama düşünün böyle bir aileye bir kişi, bu bana yansıyan.
Evet. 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 Çok güzel.
Ee, inanın müthiş bir keyif.
Evet. Gayet, gayet güzel.
Ee, buna benzer e, birçok mailler alıyorum. Çeşitli e, dönütler alıyorum.
Evet.
Ama dediğim gibi e, böyle güzellikler oluşturabiliyorsak bu işin keyfi burada.
Gayet çok güzel. Ee, ben e, eşim fazla kitap okumayı sevmez. Ben <laughs> özellikle bu kitabı verdim. Oku dedim. Gerçekten değişik buldu ve sevdi yani kitabı. Kızıma verdim. O da çok beğendi. Yani ben şöyle diyorum. Bu kitabı yediden yetmişe herkes okumalı. Başucu kitabı yapmalı ve ikinci baskıları, üçüncü baskıları olmalı. Tabii genişletilmiş olacak değil mi ikinci, ikinci baskıda?
Evet, evet. Ee, okumak konusunda çok güzel şeyler söylüyorsunuz e, Saim Bey. Fransa'da eğitim çalışması için e, bulunduğumda Paris'te metro çok.
Evet.
Orada da tabii kimsesiz e, insanlar var, evsiz, yurtsuz.
Tabii ki dünyanın her yerinde olduğu gibi.
Orada gelişmiş ülke, orada bir e, çok önemli bir detayı paylaşmak istiyorum. Metroda beklerken uç tarafta bir kimsesiz yatak açmış, saat Sakal birbirine karışmış, öyle ki sigaradan e, bıyıkları sararmış e, bir kimse.
Evet. Hmm.
E, elinde ne vardı biliyor musunuz? Fransızca bilmiyorum ama elinde kitap vardı.
Evet.
Bakın bu müthiş bir tespittir.
Evet.
Yani evsiz, yurtsuz bir kişi kitap okuyor.
Yani kitap okumamak için mazeretimiz yok. Her şartta kitap okuyabiliriz.
Her
Gerçekten öyle. Şimdi de artık kitaplar da eskisi gibi pahalı değil. Sanıyorum internet, şey, bilgisayar teknolojisiyle rahat basılabiliyor, kolay basılabiliyor, ucuza mal edilebiliyor. Ben dün e, bir mağazada kitapçıyı geziyor, kitaplara bakıyordum. sekiz yüz kırk sayfalık meşhur Karamazov Kardeşler romanını iki buçuk milyona satıyorlar.
Evet.
Yani bunu herkes alabilir artık. Bu kadar ucuz yani.
Ee, söylediğiniz gibi e, insanın bir konuda ufkunun değişeceğini, davranışının değişeceğini e, ölçülendirsek bunun parayla bir ilgisi var mı?
Evet.
Şu kitapta e, bir konu okuduğunda, bir hikaye okuduğunda e, o közlenmiş duygusu depreşiyorsa bunun fiyatla e, bir ölçüsü olmaz.
Evet, evet. Yani şimdi eskiden eskiden şöyle diyorlar, kitaplar pahalı alamıyoruz diyorlar.
Yani mazeret yok, e, doğru söylüyorum. Ama artık değil.
Günümüzde çok ucuz kitaplar.
Evet.
Son derece ucuz. Herkes okuyabilir ve okumalı da. Sevgili seyirciler, siz ara sıra televizyonunuzu kapatın. Yani o bilmem yüz ellinci bölümü dizi izlemeyin. Kapatın, bir kitap açın, okuyun. Bir çay demleyin. Oh, böyle rahat bir şekilde. İnanın çok mutlu olacaksınız. Evet Ergün Bey, sizin ayrıca bir de resmi göreviniz var. Onunla ilgili biraz bilgiler alalım lütfen.
Ben e, Milli Eğitim'de şube müdürü olarak görev yapıyorum. Bu ilçemizde eğitim, öğretim ve kültür bölümüne bakıyorum.
Evet. Evet. Çok güzel.
E, zaten severek de yapıyorum.
Seviyorsunuz kültürü, sanat çalışmaları.
Tabii ki e, keyif alarak yapıyorum.
Evet.
İnsanlara faydalı olmak benim yaşam gayem.
Evet.
E, insanın e, bu geçici dünyada e, yaşamını bitirdikten sonra geride güzel şeyler bırakmasından özel ve güzel bir şey yok diye sanıyorum.
Sizin kalacak bir şeyiniz var işte. Bir tane var şu anda, ne güzel.
Evet.
Bizimki işte çekeriz, yayınlarız, biter. Su üstüne yazı yazmak gibi ama hocamın kalıcı bir şeyi var, kitap var. Evet, e, son olarak kitapla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bakın e, röportajın başında da söyledim ya, benim amacım e, bu közlenmiş duygularımızı, dejenere olmuş e, duygularımızı alevlendirmek. E, kitabımda bunun özünü anlatan bir hikaye var.
Evet.
Ses tonunuz çok hoş. Eğer e, dilerseniz siz Okuyun lütfen. Sayfa iki yüz altmış birde Dünyanın Yedi Harikası.
Evet.
Yarısına kadar okudum deyince büyük ihtimal onu okumamışsınızdır.
Okumadım, evet, okumadım.
Şimdi okuyunca e, haklısınız diyeceğinizi umuyorum. iki yüz altmış bir.
E ben zaten hak, zaten hak veriyorum size. Evet.
Ben ne zaman okusam bu hikayeyi e, böyle hüzünleniyorum.
Siz okuyun hocam, sizin sesinizden dinleyelim.
<laughs> Peki.
Ben yazarı varken, yani kitabın sahibi varken onun sesini dinlemek isterim.
E, peki. Dünyanın yedi harikası. Bir grup öğrenciden dünyanın yedi harikasının neler olduğunun listelenmesi istenir. Aralarında anlaşmazlıklar çıkar. Ama aşağıdakilerde karar kılarlar. bir. Mısır'ın büyük piramitleri. iki. Taç Mahal. üç. Büyük Kanyon. dört. Panama Kanalı. beş. Empire Binası. altı. Saint Peter Bazilikası. yedi. Çin Seddi. Dünyanın yedi harikası bunlar. Öğretmen oyları toplarken sessizce duran kız öğrencisinin henüz kağıdını vermemiş olduğunu fark eder. Sonra öğrencisine hazırladığı listeyle ilgili bir problem olup olmadığını sorar. Öğrenci, evet biraz var öğretmenim. O kadar çok şey var ki karar veremiyorum der. E peki söyle bakalım listende neler var diye sorar öğretmen. Kız öğrenci önce duraklar. Sonra okumaya başlar. Bir. Görmek. İki. Duymak. Üç. Dokunmak. Dört. Tatmak. Beş. Hissetmek. Altı. Gülmek. Yedi. Sevmek. Odada sinek uçsa duyulacak sessizlik olur. Basit, sıradan, normal sayıp gözden kaçırdığımız şeyler gerçekten ne kadar mükemmeldirler. Kordon T V izleyicilerine samimi bir hatırlatma. Hayattaki en değerli şeyler satın alınamayanlardır. Görmekten, duymaktan, dokunmaktan, tatmaktan ve hissetmekten ve gülmekten ve sevmekten mahrum kalmayacağınız bir hayat dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok mükemmeldi. Şimdi e, sevgili seyirciler, bu kitabı tavsiye ediyorum. Bütün kitapçılarda var galiba, değil mi hocam?
Var, öyle bir e, hoşluk da var.
Var. Evet.
Ben e, size de bir tane hediye getirdim yanımda.
Öyle mi?
Evet, e, hazırlıklı gelmiştim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Lütfen bunu kabul edin.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler efendim. Şimdi e, kitapla ilgili e, söyleşimize nokta koymadan önce sizin bir de gazetecilik yönünüz var.
Evet.
Balkan Gazetesi'nde köşe yazısı yazıyorsunuz, değil mi efendim? Bununla ilgili kısaca bilgi verir misiniz bize?
Ee, Balkan Günlüğü gazetesi özellikle e, Balkanlarda e, yoğun bir şekilde okunan bir gazete.
Balkan Günlüğü.
Şu an bu gazete altı tane ülkeye gidiyor.
Evet. Altı ülkeye gidiyor.
altı ülkeye, Türkiye.
İzmir'de basılıyor.
Tabii İzmir'de basılıyor.
Evet.
altı ülkeye Bosna Hersek, Makedonya, Romanya, Bulgaristan e, gibi ülkelere gidiyor.
Evet. Çok güzel.
Burada ben e, eğitim ve kişisel gelişim hikayeleri yazıyorum.
Evet.
E, oldukça da keyifli.
Çok güzel, çok güzel. Şöyle gazeteye bakabilir miyiz? Şöyle reklamları göstermeden.
İsterseniz direkt e, köşe yazıma evet gelebiliriz.
Ha, köşe yazınıza bakalım. Evet, evet.
Biz şu an e, özellikle engellileri işledim. E, engelsizsiniz diye.
Evet.
Engelsizsiniz.
Evet.
Şöyle okursak.
Bu haftalık bir haftalık gazete.
Site haftalık. Sitemde de e, ulaşmak kolay.
Sitenizi de verin lütfen. Site adresinizi.
w w w nokta ergun dur nokta com. Yani adım ve soyadım.
Oradan sitede de yazılarınızı okuyabilirler.
Evet. Evet.
Sizinle ilgili bilgileri alabilirler.
Alabilirler. İsterseniz e, görmekte söz konusu olur.
Tabii
Dilerseniz.
bu, bu haftanın yazısı Engelsizsiniz başlıklı yazınız.
Evet.
Peki o zaman ne yapalım? Bu gazeteye nasıl ulaşabilecekler?
Bu gazeteye e, internet ortamında da ulaşabilirler.
İnternetten de.
Balkan Günlüğü yazdıklarında rahatlıkla alacaklar.
Gazetede çıkabilir, evet.
Evet.
Peki. Ee, son olarak neler söylemek istersiniz seyircilerimize?
Ee, okuyalım derim. Hikayeyle, e, bir basit hikayeyle, bir şiirle, bir resimle Sayın Bey insanların değiştiğine çok tanık oldum.
Evet.
Ee, dileğim e, hayatta yaşanmış hikayelerden e, ve bu örselenmiş e, duygularımızdan ödün vermeyelim. O duygularımızı harekete geçirelim, sevelim, sevilelim diyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Ayrıca çay için de çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Sevgili seyirciler, bu bölümde yazar Ergün Dur'la sohbet ettik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.